Evet, yani sizin de söylediğiniz gibi aslında bu mesele diplomasi düzeyinde yapılıyor. SGD ve oradaki temsilciler Türkiye hükümetiyle de görüşüyor. Öcalan'la yazışmaları konusu herkes tarafından artık kamuoyuna yansımış gözüküyor ve biliniyor. Bu sorunun da sorulduğuna dair bize verilen bilgiler çerçevesinde var ve cevap da verildiğini söylediler. Rapor tam anlamıyla ortaklaşarak yazılmadığı için hala giden arkadaşlar rapor yazmakla ilgili olduğu için bizim sabahki yaptığımız görüşmede bunların detayları hakkında bilgi verilmedi maalesef. Yani size de ayrıca çok güzel bilgi verebilecek durumda değilim şu aşamada. Ama şunu söyleyeyim, benim gördüğüm artık Suriye meselesi başlangıç konusu itibariyle temel olmakla beraber artık Suriye'deki kat edilen süreç hem uluslararası güçlerin oradaki rolleri hem Türkiye'nin rolleri bakımından değerlendirildiğinde SGD oranın bir parçası olma konusunda görüşmeleri, mutabakatları devam ettirdiğini biz biliyoruz ve giderek bu mesele Türkiye için bir güvenlik probleminden çok buradaki var olan sürecin çözülmesiyle orantılı olarak bir uyumlu geçiş sürecinin sağlanmasının söz konusu olabileceği gözüküyor. Elbette şu gerçeklik var. Türkiye'de durum çok farklı, Suriye'de çok farklı. Şunu kabul edelim ki oradaki insanlar kendi hayatlarını kurtarmak bakımından yıllardır mücadele ettiler. IŞİD katillerine karşı kendilerini savundular ve orada bir yapısal ilişki kurdular. Ama Suriye'deki mevcut yapı tam anlamıyla oturmuş, yerine yerleşmiş, güçler arasındaki ilişkinin demokratik olarak sürdürüldüğü bir ortak hikayenin kurulduğu bir yapı hala yok. Seçim yapılmış durumda. Seçimler de çok komik bir şekilde yapılmış durumda. Kapsayıcı, ortak, herkesi bağlayan, Suriye'nin demokratik ve ortak hayatını birleştirecek, bütün güçleri katacak bir demokratik ortam sağlandığında muhtemelen bu sorunlar daha rahat çözülecek. CHP bu süreç içerisinde bence olumlu davrandı. Ancak Meclis Komisyonu'nun işte adaya gitmesi, İmralı'ya görüşmesi konusunda çekince koydu ve oraya gitmedi. Tamam, o kendi siyasi hesapları, kongreleri var, başka sebepler olabilir. Bizim açımızdan bu bir kırılma noktası yaşattı mı? Halkın tercihleri ve ortaklıklar açısından yarattı mı? Yarattı. Yani biliyorsunuz biz 2019 seçimlerinden bu yana çeşitli kent uzlaşısı kavramıyla ya da ittifak kavramıyla belki tarihte görülmemiş kadar bir destekleme pozisyonuna girdik DEM Parti olarak ve geçmiş dönemde HDP olarak. Ama bu dönem bunun birazcık daha güçlenerek gelişmesini sağlama fırsatı varken CHP'nin son hamlesi bence Kürt halkı nezdinde kırılganlık yarattığı çok açık. Ama biz politik olarak, DEM Parti olarak bu kırılganlığı büyüterek değil, bu kırılganlığı daha sağlıklı çözerek önümüzdeki süreçte bu var olan kırılganlığın aşılması gereken hamlelerde birlikte olarak ve herkesin katıldığı süreci yürüterek yapılabileceğini düşünüyoruz. Yani bir duygusallığa gerek yok. Tabii ki onlar böyle düşünmüş olabilir. Eleştirdik, eleştirilerimizi sonuna kadar söyledik. Ama CHP'nin tutumunun bence değişmesi konusunda bizim çaba sarf etmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir gerçeklik var. Bu süreç bir çatışmanın, bir siyasi gerilimin ya da partilerin siyasi hesaplarının parçası haline getirilmeyecek kadar, bir tarihsel kırılmayı tekrar yaşamayacak kadar önemli bir konu. Her an provoke edilebilir, her an çatışmaya dönüştürülebilir, ortalıkta gerilim sağlanabilir. Eğer bu süreç böyle sağlıklı bir iklim içerisinde yürütülemezse bizim de gerçek anlamda toplumsal barışı temin etme konusunda zorlanacağımız kesindir. O nedenle CHP'nin bu konudaki kırılganlığını eleştirebiliriz, anlayabiliriz ama çözüm üretme konusunda bize düşen daha fazla sorumluluk olduğu hissiyatıyla davrandığımızı söylemek isterim.
Ne yapacaksınız? Peki ne yapacaksınız?
Vallahi görüşmeye devam edeceğiz. CHP'nin bu konudaki yarattığı iklimin olumsuzluğunu kendilerine zaten paylaşıyoruz, görüşüyoruz. Ama bundan sonrası için bizim için şöyle bir durum var. Yani bu konuda Sayın Öcalan'ın da kendi görüşlerini kamuoyuyla paylaştı. CHP bu ülkede kurucu bir partidir. Cumhuriyetin kurulmasına önemli rol üstlenmiş bir partidir. Bu çözümün parçası olmadığı sürece çözümün sağlıklı gitmesi ve devam ettirilmesinin zorlukları çok fazladır. Dolayısıyla tek başına iktidar tercihiyle yürütülecek bir mesele değildir. Ana muhalefet partisi eğer önümüzdeki dönemde kendini bir iktidar seçeneği olarak parti görüyorsa zaten bu konuyla ilgili çok daha fazla inisiyatif almalı, rol üstlenmeli, ben bu işi çözeceğim diyebilecek bir perspektifle meseleye bakmalıdır diye düşünüyoruz. Aksi bir durum zaten önümüzdeki dönemde bizim de onlarla kuracağımız ilişkiyi zora sokacaktır.